Devam ediyoruz. Yine bir Cuma klasiği Günce'de. Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin bizimle olacak. Sinema dünyasına dair merak ettiklerimiz ve bu hafta sonu vizyona giren filmler hakkında bilgileri bizimle paylaşacak. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Altın Küre ile başlayalım demişsiniz, ödülleri konuşalım dediniz.
Evet, böyle ilginç bir şekilde salı akşamı, salı gecesi ödüller verildi. Yani ilginç diyorum çünkü bundan önce pazar oluyordu. Ben de fark etmemişim. Geçen hafta şey olsa Altın Küre verilecek falan diye konuşurduk yani.
<laughs>
Benim de gözümden kaçmış doğrusu söylemek gerekirse.
Bende de öyle inanın.
<laughs> Evet, yani salı böyle aa bugün Altın Küre varmış falan oldum. Ki geçen sene şey olmuştu. Tabii son 2 sene bir pandemi durumu da vardı ama geçen sene belki hatırlarsanız Altın Küre'nin işte Amerika'da hiç işte siyahi üyesi olmayışı, işte uluslararası üyelerinin yani çok az oluşu falan çok şey yaratmıştı, tartışma yaratmıştı. Hatta bir de bazı dizilerin ödül kazanması için işte rüşvet verildiği iddiası falan olmuştu. O yüzden geçen sene zaten çok sönük geçmişti Altın Küre. Yani bu sene tekrar bir yeniden yapılanmaya gittiler. İşte tekrar geçen sene canlı yayın yoktu zaten. Canlı yayın da geçirdiler. Gerçi bence biraz sıkıcıydı ödül töreni, öyle diyeyim. Ama şey falan yaptılar mesela, dünya çapında da çeşitli üyeler aldılar oylama için. Türkiye'den de 2 tane sinema yazarı arkadaşımız da mesela oy kullandı. Hani öyle bir daha hani kapsayıcı bir oylama yapmaya çalıştılar bu sene. Hep diyoruz hani aslında Amerika'da pek çok ödül var işte, farklı farklı bölgelerin eleştirmen ödülleri oluyor, işte daha popüler ödüller oluyor, daha sonra işte ayrı ayrı sendikaların, meslek birliklerinin ya da diyelim onların ödülleri oluyor ama yine de Altın Küre hala hani Oscar için Oscar'dan önceki hani en popüler ödül diyebiliriz belki. Tekrar hatırlatalım, her defasında hatırlatıyoruz ama Altın Küre'de ödüller drama ve komedi müzikal olarak iki dalda veriliyor film için. Televizyon ödülleri de var ama onlardan bahsetmeyeceğiz burada. Bu iki dalda ödül alan filmlerin aslında Oscar'da da hani iddialı olması beklenebilir. Drama dalında en iyi filmi şu an Türkiye'de de gösterimde olan, hatta konuşmuştuk geçtiğimiz haftada, The Fabelmans filmi, Steven Spielberg'ün kendi çocukluğuna ve gençliğine baktığı film, drama dalında en iyi filmi aldı ve yönetmen ödülünü aldı. Biz konuştuğumuz zaman ben henüz filmi izlememiştim. Şimdi yani izledim bu arada. Benim de sevdiğim bir film oldu ama hani biraz hani sinema düşkünlerinin daha çok seveceği bir film olacak gibi duruyor. Böylece Oscar'da da iddialı olduğunu gösterdi Steven Spielberg. En iyi komedi müzikal filmini de henüz Türkiye'de gösterime girmeyen, Türkçe isim de verilmeyen henüz, o yüzden İngilizcesini söyleyeceğim.
The Banshees of Inisherin filmi aldı. Aynı filmle Colin Farrell da yine komedi müzikalde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Burada da hani her ikisinin de yine Oscar'da iddialı oldukları söylenebilir. Hatta yani Oscar'ın şu an için işte Fabelmans'la Banshees of Inisherin ve biraz sonra konuşacağımız aslında Her Şey Her Yerde Aynı Anda filmi üçü arasında geçecek gibi gözüküyor. Drama dalında en iyi erkek oyuncuyu işte Austin Butler aldı. Austin Butler Elvis'i canlandırmıştı. Geçtiğimiz senenin ortalarında falan vizyona girmişti. Belki hatırlarsınız. Gerçekten çok iyi bir performanstı. Hani filmin iyiliği kötülüğü ki ben filmi de beğenmiştim gerçi ama hani Austin Butler'ın performansı gerçekten çok başarılıydı. Bu arada hani bir not düşmek için de şunu söyleyeyim. Ödül töreninde Elvis Presley'in kızı da vardı. Lisa Marie Presley. Hatta ona da teşekkür etmişti Austin Butler. Yani 2 gün sonra ne yazık ki bugün de hatta dün gece galiba vefat ettiğini öğrendik onun da. Genç, yani 50 küsur yaşında yanlışım yoksa. O da hani üzücü bir durum oldu tabii. Kadın oyuncu drama dalında Cate Blanchett Tar filmiyle kazandı ki Cate Blanchett de hani çok başarılı olduğu söyleniyor. Henüz onu da ben izleme fırsatım olmadı ama alırsa eğer 3. Oscar'ı alacak olacak ama karşısında işte komedi müzikalde en iyi kadın oyuncu seçilen Michelle Yeoh var. Her Şey Her Yerde Aynı Anda filmiyle. Aynı filmle Ke Huy Quan da yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı ki onun Oscar'ı hani bir anlamda kesin gibi bir şey galiba, hani yardımcı erkeği o alacak. Yıllar önce onun da daha çocukken ilk filminde Steven Spielberg'ün yönetmenliğinde rol almıştı. Indiana Jones filmlerinden bir tanesinde. Ona da teşekkür etti zaten. Yardımcı kadın oyuncu ödülünü de ilginç, daha doğrusu biraz sürpriz bir şekilde Angela Bassett kazandı. Niye sürpriz? Çünkü Black Panther filmiyle kazandı. Genelde çizgi roman uyarlamaları bu tip ödüller almaz. Hani Heath Ledger gibi falan, yani çok ekstra örnekleri saymazsak. Angela Bassett'in alması şaşırtıcıydı biraz. Bakalım Oscar'da ne yapacak. Senaryoda The Banshees of Inisherin aldı. Özgün müzik dalında Babylon filmi kazandı. Justin Hurwitz. Özgün şarkı da belki biraz sürpriz sayılabilir. Çünkü bir Hint filmi kazandı. RRR filmi Naatu Naatu şarkısıyla. Biliyorsunuz Hint filmleri yani bol müzikler kullanıyorlar. Onlardan bir tanesi. Niye biraz sürpriz? Çünkü hani karşısında Rihanna ve Taylor Swift gibi adaylar vardı. Hani Amerika'da onların daha fazla oy alacağı düşünülebilirdi. Öyle olmadı.
Uluslararası filmi Arjantin 1985 kazandı. O da hani Oscar'da belli bir iddiası olduğunu göstermiş oldu. Animasyon dalında da herhalde Oscar'ı bu da kesin alacak diyebiliriz artık. Guillermo del Toro'nun Pinocchio filmi de animasyon dalında kazandı. Guillermo del Toro da güzel bir konuşma yaptı. Bakalım Oscar'a yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bu ayın sonuna doğru adaylar açıklanacak. Şu an ödül tarihini tam hatırlamıyorum. Onun hakkında yanlış bir şey söylemiyorum. Şubat sonu, Mart başı falan oluyor. Orada da herhalde artık büyük bir törenle de, yani pandemiden tümüyle çıktık sayılabilir. Geçen sene de gerçi tören yapmışlardı ama bu sene herhalde daha büyük bir törenle geri dönecek Oscar'da.
Ne Oscar'ın ne Altın Küre'nin eski tadı olmadığını düşünüyorum. Galiba siz de aynı fikirdesiniz.
Evet, yani dediğim gibi Altın Küre'nin tarihini bile fark etmemiş olmam <laughs> zaten bunun göstergesi herhalde. Yine de hani yayınlanacağını görünce işte gene de sabahladım ama Oscar'da da muhtemelen öyle yapacağım ama dediğiniz gibi pek eski tadı yok gibi.
<laughs> Belki filmlerin de eski tadı olmadığı içindir. Biz vizyon filmleriyle devam edelim. Bu hafta kaç film var?
Bu hafta 6 film var.
Hı hı. Biz galiba bunlardan 5'ini konuşacağız. Servet Operasyonu'yla da başlıyoruz.
Evet, Servet Operasyonu aslında Türkiye'de magazin basınında da gündeme gelmişti. Çünkü Türkiye'de çekilen bir film, bir İngiliz filmi ama Guy Ritchie'nin yönetmenliğinde Jason Statham ve Hugh Grant başrollerde. Yani bir seneden fazla oluyor sanıyorum çekileli. Antalya'da çekilmişti. Hatta Jason Statham'la işte kim politikacılarımızın falan da fotoğraf falan vermişlerdi. Öyle durumlarda olmuştu. O film yani vizyona girecek. Jason Statham'la Guy Ritchie'nin 5. çalışmaları, iyi bir ikili oluştururlar. 90'ların sonu 2000'lerin başından beri Guy Ritchie filmler çekiyor. Genelde böyle suç filmleri çekiyor. İşte Ateşten Kalbe, Akıldan Dumana filmiyle başlamıştı. Çok iyi bir başlangıçtı. Sonra Kapışma filmiyle devam etti. Sherlock Holmes en popüler kanattan yaptığı film. Bir ara Madonna ile evlendi ve boşandı. O ara Madonna ile biraz çalıştı. O dönemki filmleri çok sevilmiyor doğrusu. En hani filmografisi içinde en ilginç filmi muhtemelen Aladdin'di. Aladdin'in işte o kanlı canlı uyarlaması, hani animasyondan yapılan uyarlamasından da yönetmenliğini yaptı. O ilginçti. Burada gene bir suç filmi aslında Guy Ritchie ile beraber hani bir işte İngiliz ajanı var, MI6 ajanı. O işte bir suç örgütünün içine girmeye çalışıyor. Bunun içinde bir Hollywood yıldızıyla, ki onda Josh Hartnett canlandırıyor, beraber bir operasyon düzenliyorlar. Çünkü işte bu suç örgütünün başındaki adam bu Hollywood yıldızını çok seviyormuş. Ki böyle bir yakın zamanda buna benzer başka bir filmde izlemiştik. Bu hikayeye benzer. Guy Ritchie muhtemelen gene tempolu, işte aksiyona dayalı, kimi esprileri de olan bir film yapacak. O da eskisi kadar çarpıcı filmler yapmıyor doğrusunu söylemek gerekirse. Türkiye'den de oyuncular var bu arada, Türkiye'de çekildiği için. İzleyenler çok hani küçük rolleri olduğunu söylüyorlar gerçi ama Kaan Urgancıoğlu, Bestemsu Özdemir, Aksel Üstün gibi isimlerin belki onları küçük rollerde görme şansımız da olacak filmde.
Peki, devam edelim o zaman illegal hayatlarla.
Evet, İllegal Hayatlar bir röportaj adam olarak bilinen bir YouTube kanalıyla tanınan diyeyim. Mahsun Karaca'nın başrolde oynadığı bir film. Bir komedi filmi ve gene hani politik taşlamaları var anladığımız kadarıyla. Çünkü işte bir aslında tırnak içinde filmin adıyla da zaten belli olan illegal hayatlar süren bir adamın polis baskınlarından kurtulmak için bir siyasi parti kuruyor. Siyasi partide hani şöyle bir ismi var, yanlışım yoksa Muhafazakar Liberal Komünist Parti gibi bir işte her şeyi kapsayacak hani parti kapsamında bu illegal faaliyetlerini yürütmek istiyor.
<laughs>
Fakat ne oluyor? Bir anda hani daha çok popüler oluyor. Hani yaptığı söylemlerle insanlara karşı hani aslında insanların kendisini sevmemesine uğraşıyor. Fakat bir anda popüler bir parti başkanı haline geliyor. Onun üzerine giden, bu fikir üzerine ilerleyen bir film. Fragmanı da komik duruyor. Doğrusunu söylemek gerekirse hani izlenebilecek bir film gibi. Süresi 1 saat 45 dakika. Hani o genelde YouTube videoları daha kısa olur biliyorsunuz, oradaki espri şeysi. Hani onu tüm filme yayabilmiş mi? Tüm film aynı tempoda ve aynı hani espri şeysinde gidiyor mu? Göreceğiz ama haftanın herhalde çünkü hani YouTube takipçileri de olduğuna göre izlenen filmlerinden biri olacak gibi duruyor. Bu arada Rafadan Tayfa geçen hafta konuşmuştuk. Hani en çok izlenen muhtemelen film olacak haftanın demiştik.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Yani ilk haftası itibariyle 500 bini geçmiş. Yani gerçekten sinemaları yani şu anda ayakta tutanlar yerli animasyonlar gibi duruyor. Onu da araya bir not olarak düşmüş olayım.
Bu da sevindirici, yerli animasyonlarda artık başarılıyız. Üstelik de bayağı gişede yapıyorlar. Tamiri Mümkün.
Evet, Tamiri Mümkün aslında çok fazla sinemalarda bizim görmediğimiz bir tür. Bir konser filmi. Yabancı gruplar genelde böyle şeyler yapıyorlar ama çok kısa süreli sinemalarda gösterime sokuyorlar. Bir Güney Kore gruplarının falan filmleri bazen gösterime giriyor. Metallica'nın bir filmi gösterime girmişti, hatırlıyorum onu. Fakat Türkiye'den bir konser filminin sinemada vizyona girdiğini hatırlamıyorum. DVD'si falan çıkan konserler olmuştu ama Yani yanılmıyorsam eğer sinemada hatırlamıyorum. Bu Mor ve Ötesi'nin konser filmi. Geçtiğimiz sene epey de beğenilen bir konser vermişlerdi İnönü Stadyumunda 28 Mayıs'ta. Epey de sosyal medyada falan da hani paylaşılmıştı, beğenilmişti. O konser işte kaliteli kameralarla ve yani birden fazla kamerayla kayda alınmış, işte kurgusu yapılmış ve sinemalarda vizyona giriyor. Yani herhalde o görkemi yaşamaya çalışacağız biz de sinemalarda. İyi bir ses düzeni olan bir salonda, hatta büyük bir salonda izlemesi hani Mor ve Ötesi hayranları için keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Hani film anlamında tabii hani sinemasal anlamda çok fazla bir şey de beklememek lazım. Hani Mor ve Ötesi konseri izlemek isteyenlere diyelim.
Peki devam edelim. Megan.
Megan haftanın korku filmi, korku bilim kurgu diyelim. Aslında bu tip filmler ta hani 80'lerden 90'lardan beri var. İşte nasıl diyebiliriz? Katil oyuncak filmleri diyebiliriz. Bu tip seriler de var. Hani burada biraz daha hani teknolojik tarafı daha ön plana çıkıyor. Oyuncağın hani bir çocuk oyunu filmleri vardır. Orada daha hani mekanik bir oyuncaktır. Burada bir robot aslında. İşte çocukların onlara yardımcı olacak. Onun işte yalnız çocuklarla beraber oynayacak. Onların işte hem de fiziksel olarak tehditlerden koruyacak işte bir oyuncak üretiyor bir firma. İşte bu şeyde bir çocuğun da işte akrabası ona bu oyuncağı alıyor. İşte o robotla vakit geçirsinler. Çocuk çünkü çok fazla hani arkadaşı falan da olmayan çevrede bir çocuk. O şekilde kendini hani şey yapsın diyor. Fakat hani fragmandan da gördüğümüz kadarıyla bu tip filmler hep öyle olur zaten. Başta bir çok o robot ya da işte oyuncak çok çocuğa faydalıymış gibi başlar filmler. Yani çok böyle optimal bir, optimist bir havada başlar. Ondan sonra o şeyin, robotun, oyuncağın ya da işte neyse onun işte kötülükler yapmasıyla devam eder. Burada da anladığımız kadarıyla hikayenin en azından başlangıcında aslında bu çocuğu korumak için işte onun arkadaşlarına falan zarar veriyor. Mesela çocuğa işte kötü davranan arkadaşlarına zarar vererek başlıyor ama anladığımız kadarıyla daha da kanlı yerlere gidiyor hikaye. 16 artı almış zaten. Hani bir çocuk hikayesi olmasına rağmen çocuk filmi olmadığının notunu düşelim.
Konuşacağımız son film Aİ.
Evet. Aİ işte bu bir eşeğin hani Aİ deyişi, çünkü Yabancı dilde de EO olarak geçiyor. Yani onlar da o şekilde söylüyorlar anladığım kadarıyla. Bu Türkiye'de çeşitli festivallerde de gösterime girdi. Şu anda her ne kadar Altın Küre'yi alamadı ama Oscar'ın da hani önemli adaylarından biri olarak gözüküyor. Uluslararası filmde tabii ki. Yönetmeni Polonyalı bir yönetmen Jerzy Skolimowski. O da ilginç bir isim. Şöyle yani 1960'lardan beri film yapan epey de hani yaşı olan bir isim. Fakat hani 90'lardan itibaren film yapmayı bırakmıştı. Çok uzun süre hani yönetmen olarak film yapmadı. Hatta Hollywood popüler filmlerinde falan oyuncu olarak gördük kendisini. Bu hatta Avengers filmlerinde falan oynadı. Sonra 2008'de yönetmen olarak işte muhtemelen 60 yaşından falan sonra yani tekrar döndü. Ve hani oradan sonra da başarı kazanan filmlere tekrar imza atmaya başladı. Hani ilginç bir kariyeri var bu anlamda. Ayrıca zamanında Bresson'un bir filmi vardı. Yine bir eşeği anlatan Rastgele Baltazar yıllar önce. Ona bir aslında gönderme yapıyor diyelim. Hikaye aslında hani hep eşek dedik, bir eşeğin gözünden aslında Avrupa'nın durumunu anlatıyor. Çünkü işte bir sirkte doğuyor bu, artık eşeğe baş karakterimiz dememiz lazım. Çünkü film boyunca eşeği takip ediyoruz. İnsanlar aslında yan karakter gibi kalıyorlar. Hani hikayeye girip çıkıyorlar eşeğin yolculuğu boyunca. İşte bu sirkte doğan eşeğin aslında Avrupa'nın çeşitli yerlerini gezerken Avrupa'nın durumunu da şahit olmasını aslında dolaylı olarak bizim şahit olmamızı sağlayan, özellikle görüntü yönetimiyle öne çıkan bir film. Çünkü gerçekten çok başarılı görüntüler var belli sekanslarda. O anlamda tabii herkese tavsiye edemem, bir kısımda sıkılacaktır filmde. Hani o notu da düşelim. Hani hep diyoruz ya, tırnak içinde yine o tabiri her <laughs> zaman kullanmayı sevmiyorum ama bazen de başka şey kalmıyorsa festival filmi sevenlere diyelim.
Son filmin adı ne konuşmadığımız?
Yine bir cin filmimiz var.
<laughs>
Hemen bakıyorum adına. Ammar 3 Cin Kabilesi.
Tamam, anladı zaten Günce'yi izleyenler. Hep listemizin sonunda o ilginç isimli cin filmi yerli yer alıyor. Devam.
Günün birinde şöyle bir şey demeyi çok istiyorum mesela. İzledim ve çok iyiydi filan. Hani, öyle diyeceğim bir film çıkmasını çok istiyorum gerçekten.
<laughs> Siz derseniz ben de gidip izleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Çünkü izlemeden yorum yapıyorum aslında. Şimdi dijital platformlara geçeceğiz ama 3-4 dakikamız var. Orada kısa ve acısızdan mı bahsedelim? Her Şey Her Yerde Aynı Anda mı? Hangisiyle başlayalım?
Her Şey Her Yerde Aynı Anda diyelim isterseniz. Çünkü Altın Küre'de de bahsettik ondan.
Evet, çünkü atıfta bulundunuz.
Evet, vizyona girmişti aslında ama vizyonda hani kaçıranlar olmuştur mutlaka. Şimdi de hani Oscar yarışının önemli filmlerinden biri olarak ortaya çıktı. Geçen sene Nisan ayında vizyona girmişti.
Bir süredir de herhalde 1-2 aydır falan da bir dijital platformda yerini aldı. Bir aksiyon filmi aslında, hani Oscar'da hani adının geçmesi ilginçti. Yani o zamanlarda çok tahmin etmiyordum ben Nisan ayında gösterime girdiğinde. Ama gerçekten güzel bir film. Hani şey anlamında bir sıradan işte ev kadınının diyelim bir anda böyle bir aksiyonun içine düşmesi ve birçok evrende kendisinin ve aslında çevresindekilerin de, örneğin kızının da farklı versiyonlarının olduğunu öğrenmesi üzerine ve hani sıradan bir ev kadınıyken bir anda hani bir evrende örneğin bir aksiyon starı haline dönüşüyor. Başka bir evrende işte parmakları böyle sosise benzeyen karakterler haline dönüşüyor. Hani gerçekten bu çoklu evren olayını çok iyi kullanan, özellikle çok iyi kurgusu olan da bir film. Yani o çoklu evren arasındaki geçişleri de çok iyi yapıyor. Michelle Yeoh zaten hani aksiyon starı olarak tanınmıştı Uzak Doğu'da. Burada da hani o durumunu yine gösteriyor. Daha önce dediğim gibi yine Altın Küre'yi kazanan, yardımcı erkek oyuncu olarak kazanan Ke Huy Quan da hani uzun süredir oyunculuğa ara vermişti aslında. Yine aynı şeyi tekrar edeceğim. Steven Spielberg'ün Indiana Jones filmlerinden bir tanesi, çocuk oyuncu olarak başlamıştı kariyerini aslında. Yani ikinci doğuşu diyebiliriz.
Son cümlemiz olsun.
Eğlenceli bir film olarak tavsiye edeyim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hasan Nadir Derin. Her zamanki gibi bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız.
Ben teşekkür
Sağ olunuz tavsiyeleriniz için.